Merhabalar dostlar, Grand RP ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü konumuz bedava Battle Pass vereceğim ve aynı zamanda bedavada 175 Grand Coins dağıtacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bedava Grand Coins kazananları bir görelim. Andrea Leo tam 131 saat oynayarak 100 Grand Coins kazandı. Ejder Bey 108 saat oynayarak 50 Grand Coins. Koray Keneke ise 87 saat oynayarak 25 Grand Coins kazandı. Tebrik ediyoruz. Şimdi bu kazanan kardeşlerimiz bir sonraki hafta katılamayacak. Bir sonraki hafta farklı kişiler kazansın. Adil olsun diye. Bir hafta içerisinde, yani bir sonraki perşembe akşamına kadar ailemizde olup da en çok oynama süresine sahip olan ilk 3 kişi yine 150 ve 25 Grand Coins kazanacak arkadaşlar. Nasıl ailemize geliyorsunuz Grand Roleplay'de öğrenelim. Dünyanın en iyi GTA 5 Roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, şu anda da ekranda görmüş olduğunuz gibi şartlarımız DNZ ailesinde. Ailemizde olmanız ve o haftanın en çok oynayan, en çok oyunda kalan 3 kişiden biri olmanız. Şimdi bedava Battle Pass de veriyorum bir kişiye. Demiştim bir önceki videomuzda arkadaşlar, bir önceki videolarımızdan birinde. İşte şu an ekranda görmüş olduğunuz videomuzda arkadaşlar yorumlara Battle Pass istiyorum yazan ve ailemizde olan bir kişiye Battle Pass verecektim. Kazanan kardeşimiz Krallar Oyunu oldu. Battle Pass istiyorum kazanan. Tebrik ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yazalım. Kardeşim oyun içi ID'ni yazar mısın? Ve ailedeki isminle oyundaki. Evet, bu kardeşimize şimdi yorum attım. Bu yoruma cevap versin arkadaşlar. Bu kişi bedava Battle Pass kazandı. Tebrik ediyoruz. Yine bu videonun altına bedava Battle Pass istiyorum yazan bir kişi arkadaşlar bir sonraki hafta yine bedava Battle Pass kazanacak. Evet, şimdi Battle Pass görevleriyle devam edeceğim oyuna ve bugün bedava bir araba çıkartmaya çalışacağız Battle Pass'ten. Evet, bugün yine yanımda Tarık var. Hoş geldin Tarık.
Hoş buldum, hoş buldum.
Battle Pass'te kaçıncı levele geldin?
Battle Pass'te bakayım 38 level'im şu an.
Oo, Tarık 38 olmuş. Ben arkadaşlar 4 gündür giremedim oyuna. 12 levelde kalmışım. Bugünkü hedefim öncelikle şu 15 levele gelip buradaki bedava arabayı almak. Ondan sonra kaykay falan var şurada galiba. Onda ayakkabı mı? Nasıl bir spor ayakkabı lan? Çok değişik bir şey. Ama ilk hedefimiz şu bedava arabayı almak 15 leveldeki. Şimdi bugünün görevlerine bir bakayım. Kolay görev var mı? Tarık'la birlikte yapalım. Şimdi elektrik teknisyeni ol diyor. Çok kolay. Çadır kur diyor. Çok kolay. Car sharing'den araç kirala diyor Tarık. Bunu nasıl yapacağız? Rent a vehicle in car sharing.
Bildiğimiz normal araç kiralamaya.
Ha, onu nereden kiralayabiliriz aracı?
Hastanenin orada falan araçlar var ya, onları kiralama.
Hastane oradaki mi?
Aynen. Şeyde falan da var mesela.
Tamam, taksi çağır. İlkten taksi çağırmayı yapalım. O alkol kullan diyor. Oğlum Ramazan'dayız ya. Ramazan ayında Grand RP diyor ki bize neyse içecek iç, iç gibi düşünelim. İçecek içeceğiz. Taksi çağır diyor. Ve submit and it in the media. Bir de reklam ver diyor. Şimdi öncelikle taksi çağırma ve reklamı yapalım. En kolay ikisi onlar. Şimdi mesela neyin reklamını verelim lan? Ne satacağız diyelim. Ceket mi satacağız abi? Ne satacağız?
Biz adam satış yapıyoruz abi. Kelle satıyoruz.
Tarık seni satışa koyayım mı? <laughs> Arabanın yanına geç.
Şey yapabilirsin. Abi looking.
Arabanın yanına geç, şu arabayı yalandan satılık diyelim.
Ha şey mi?
Cevap vermeyiz millete. Advertising board arkadaşlar. Place an ad. Şöyle space'e basıyoruz. Ve ilana da car diyelim. Publish diyelim. Bir daha car dedik. Transport. Ama ne istediğimizi falan da şey yapmadık yani. 4000 dolarda reklam verdik. Evet, şu an Battle Pass'in ilk görevini tamamladık. Hemen kontrol etmek istiyorum. Battle Pass'in ilk görevini tamamlamış mıyız? 12 level. 11 miydim ben? Kaçtım? Tamamlamadık mı acaba? Dur bakalım. Olmadı mı? Aa, olmadı. Niye öyle oldu? Ha tamam, şu.
Benim şey
Tamam, resimli olan değil, şu megafon işareti olandan.
aynen. Oraya abi şey yazabilirsin. Looking for Tarık Linux yazabilirsin oraya.
Sell Nissan.
Benim reklamı vermiş olursun.
Tamam, tamamladım şu an görevi. Arkadaşlar bir daha kontrol edelim hemen. Yani resme gerek yokmuş. Evet, 13 level oldum, bu görevi tamamladık. Şimdi bir de taksi çağırdım. Gel Tarık bugün. Evet, şimdi taksi çağırmayı yapacağım. Hemen şuradan doğru. Çok kolay arkadaşlar bu görevler. Taksi çağırıyorum. Call taxi. OK yazdık. Buraya ne yazdığınız önemi yok. Evet, bunu da yaptık. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Battle Pass 14 level oldum. Çok az kaldı arabaya. 15 level olduğumuzda arabaya açacağım. Arabadan sana ne çıktı Tarık?
Arabayı bana açma. Bende ucuz Prime var ya. Şey ucuz Battle Pass olduğu için şey olmuyor.
Ha, bu şey değil mi? Tamam. Ben de bu araba, dur bakayım, Premium Plus'ta mıymış yoksa neydeymiş?
Ben alamadım onu.
Evet, Premium Plus'taymış. Bizde Premium Plus var. O yüzden araba çıkartabileceğiz. Şimdi elektrik teknisyeni görevi var. Elektrik teknisyeni mesleğine doğru gidiyoruz. Onu da yaptım mı arkadaşlar 15 level olurum diye düşünüyorum. Videonun başındaki dediklerimi unutmayın. Yine iki çekilişimiz var. Hem bedava Grand Coins veriyoruz her hafta olduğu gibi ve artık bedava Battle Pass de veriyoruz. Hem bedava Battle Pass'e almak için hem de bedava Grand Coins almak için ailemizde olmayı unutmayın. Ailemizde olmanız çok önemli. Abi çarpma bana, gözünü seveyim. Ne yaptın be? Abi deştin bizi ya.
Araba biraz şey oldu. Satarken hatasız diye satarız abi. Sıkıntı yok.
<laughs> Evet, elektrik mesleğine gidelim arkadaşlar. Sizinle orada görüşelim. Get employed. Evet, bunu da tamamladık. Şimdi bakalım. 15 oldum mu? Evet, oldum dostlar. Şimdi önce ödüllerimizi bir alalım. Silah verdi. Battle Points verdi. Battle Pass Points verdi ve araba. Evet, bizim merak ettiğimiz buydu. Bakalım ne çıkacak. 6 tane sandığımız var. 6 sandıktan birine tıklayacağız. Hangisine tıklayayım? Tam ortadaki alttakine tıklamak istiyorum. Valla sportif bir araba çıktı. Ne çıktı ama çözemiyorum. Renault'a da benziyor. Renault araba yok da mı Grand RP'de? Gidelim bakalım. Park yeri var mıydı burada? Gel Tarık. Bir araba çıkarttık arkadaşlar, modelini anlayamadım. Zaten son araç listesinde gözükür. Ne çıktı acaba Tarık? Hemen park yeri buradaymış.
Neye benziyordu?
Valla BMW'ye de benziyor. BMW çıkmamıştır zannetmiyorum ya. Şimdi bakacağız. Belki de şeydir, modsuz araçtır. GTA'nın kendi araçlarından biri de çıkmış olabilir.
S şey Lexus'a benziyor biraz. Ama Karin.
Evet, geldik. Adını şimdi söyleyeceğim. Evet, en aşağı iniyorum. Karin Camry XSE.
S
Karin neydi? Evet, Karin Camry XSE diyor arkadaşlar. Toyota olması lazım. Bakın gerçek hayattaki bu araba arkadaşlar.
0 abi.
Toyota sevdalıları bilirler. Kameramı şöyle ayarlayayım. Evet, çıkan araba bu. 2023 Toyota Camry diye mi okunuyor tam bilmiyorum. XSE bu araç arkadaşlar. Toyota çıkarttık. Gerçek hayatta da çok güzel araçlardan biri. Evet, şimdi hemen buraya da bunu çıkartalım. Gel bir sürüş testi yapalım Tarık. Bak bu araba. Bence modifiye ile güzel olur, böyle şey tip bir araba yani böyle. Spor.
Değil miydi ya? Ben bu arabayı sanki çok gördüm bir araba.
Evet, Toyota Camry diye geçiyor. Gayet
Hyundai Accent'e mi benziyor biraz?
neye? Aynen. Toyota ama. Şimdi bunu evimize götürelim. Evimize doğru gidiyoruz. Battle Pass görevleri şimdilik bu kadar dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Battle Pass görevleri, çekilişleri, ondan sonra yeni etkinlikler geldikçe de video devam edecek. Roleplay'ler de devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Herkesi Grand RP'ye bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.